Ekmekçi oğlu işçisi yalnız değildir. İşçi memur el ele mücadeleye. İşçi memur el ele mücadeleye.
Yürümeyeceksin. Asla. Yalnız yürümeyeceksin. Asla. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Çalışma Bakanlığı bu başvuruları, bu işten çıkarmaları otomatik olarak kabul edemez. İnceleme yapmak zorundadır. Yani işveren ahlak ve iyi niyet kuralları dışındaki haller diyorsa bunu kanıtlamak zorundadır. Artık bu kod yirmi dokuz zulmüne bu ülkede son verilmelidir. Bugün kalkmışlar işçilerin ahlak ve iyi niyetini sorgulamaya kalkıyorlar. Bu ülkede sekiz saat, on saat, on iki saat ölümüne çalışan, alnının teriyle evine ekmek götürmeye çalışan işçilerin ahlakını ve iyi niyetini sorgulamak kimsenin haddi değildir. Hele hele en temel yasal ve anayasal hakkını kullandı diye bu karda kışta işçileri işten çıkarmak, açlığa ve yoksulluğa mahkum etmenin vebali büyüktür. Evet, Ekmekçioğlu'nda yaşanan süreci biraz önce konuştuk. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Ekmekçioğlu patronuna sesleniyoruz. Bu yanlıştan dönün. Bu insanlık dışı tutumunuzdan vazgeçin. Sendikalı olmak işçilerin en temel yasal ve anayasal hakkıdır. İşçilerin...
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, buradan sesleniyoruz. Öncelikle Ekmekçioğlu patronuna sesleniyoruz. Bu yanlıştan dönün. Buradan sesleniyoruz. Bu kentin mülki amirine, valisine sesleniyoruz. kırk iki gündür bu kentte Bu soğukta, bu karda, kışta evine ekmek götürmek için, çocuklarının geleceğine sahip çıkmak için bu mücadeleyi veren işçilerin bu mücadelesini görün ve çözmek için bir adım atın diyoruz. Burada işçilerin bu haklı mücadelesini, buradaki işçi arkadaşlarımızın uğradığı bu haksızlığa, hukuksuzluğa sessiz kalmayın diyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz. Patronlar bu haksızlığı, hukuksuzluğu yaparken en temel yasal ve anayasal haklarımızı yok sayma cesaretini gösterirken bu cüreti ve cesareti ülkeyi yöneten siyasi iktidardan alıyorlar. İşçi arkadaşlarımızla birlikte Ankara'ya gideceğiz ve Çalışma Bakanlığı'nda burada yaşanan süreci bir kez daha anlatacağız ve sorunun çözümü için bir süreci başlatmak için bir kez daha çaba göstereceğiz. Ama buradan, Çorum'dan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hani genellikle bu tür direnişler, mücadeleler büyük kentlerde, Ankara'da, İstanbul'da, Kocaeli'nde olduğunda daha çok görünüyor. Çorum gibi gözden uzak, uzak olursa gönülden de uzak olacağı zannedilen, öyle varsayılan Çorum Meydanı'ndan sesleniyorum. Burada emek, Ekmekçioğlu işçisi arkadaşlarımız bu mücadeleyi başarıyla sonuçlandırana kadar Ekmekçioğlu işçisi kardeşlerim, bu doksan işçi arkadaşım alınları ak, başları dik bir biçimde iş yerlerine, fabrikalarına girene kadar ve Ekmekçioğlu iş yerinde Birleşik Metal İş Sendikamız toplu iş sözleşmesi imzalayana kadar, bu haksızlık, hukuksuzluk, hükümsüzlük son bulana kadar DİSK olarak bütün örgütlü gücümüzle işçi arkadaşlarımızın yanında olacağız. Sonuna kadar bedeli ne olursa olsun bu mücadeleyi hep birlikte başarıya ulaştıracağız.
Suç duyurusunda bulunuyoruz. Beyefendiyi, beyefendiyi ifadesini almak için bile çağırmıyorlar. Bir insanı işten atmakla tehdit etmek, sendikaya üye olduğu için o insanı tehdit etmek anayasa ceza yasasının yüz on yedi ve yüz on sekizinci maddesine göre suçtur ve cezalandırılır. Neden cezalandırmıyorsunuz? Neden? İşçi yolda birisini tehdit etse onun burnunda getirirsiniz. Ama Semih denen o işçi düşmanı insan işçilerin tamamını topluyor, tehdit ediyor. Sendikaya üye olmayacaksınız diyor. Şuradan son kez uyarıyorum. Bu hukuksuzluğa hala göz yummaya devam ederlerse, üç maymun oynarlarsa inanın ki o Rüstem patronun kabusu olmazsak namerdiz, namerdiz. Kabusu olacağız onun kabusu.
Bu insanlar evlerine gidecek, onun evine, evinin önünde, İstanbul'daki ve Çorum'daki evinin önünde çadır kuracaklar ve her gün her gün onun kulağını çınlatacaklar. Daha ilerlere gidilecek. Daha ileriye gidilecek. O, o insana o hukuk tanımaz, insan hakkı tanımaz, insan teriyle beslenen, işçi teriyle beslenen işçi düşmanı o insana bu yaptığını pişman etmezsek, geri adım attırmazsak ne haberiniz? Bunu da buradan, buradan sözünü veriyoruz.